Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 2 Mart Çarşamba. Ben nöbetçiyim. Ve
Geçen sefer de okul vlogunu burada açtık. Bu sefer de burada açıyoruz. Çünkü bu sıra Ge- evet bizim sınıf nöbetçi olduğu için bu sefer de düzen nöbetçi sırası ve ayrıyeten de bugün Ecem'in doğum günü.
Evet. Bu sıra bizim Ecem'in doğum günü. Size pastayı gösterelim.
Göster.
Pasta değil aslında.
Bak. İyi ki doğdun Sarı Kafa. Grubumuzun ismi de Sarı Kafa Doğum Günü bu arada.
Çünkü ben koydum. Çünkü sarı kafa diyorum Ecem'e.
Grubumuzun fotoğrafı daha komik bu arada.
Evet.
Ondan sonra şimdi sabah sabah biliyorsunuz her sabah zaten böyle kutluyoruz. Bunda böyle küçük pastalar aldık.
Sen o zaman kamerayı tut.
Ee, Çağıracağız şimdi.
Yukarı çıkmayalım mı?
Yukarı mı çıkalım? O zaman yukarı çıkalım.
Tamam yukarı çıkıp aşağı çağıralım. Yok.
Onun sesi ne?
Çok korkunç gözüküyorum.
Tamam bence biz bunu yakalım. Şurada yakalım.
Tamam.
Çıkartalım. Ben de tutayım kamerayı.
Tamam.
Sen de pastayı tut. Hadi bakalım.
O zaman şey şey yazalım.
Çok geliyor bu doğum günü işte beni.
Şey yazalım. Ayşe yazalım.
Güzel pastalar bu arada. Sabah sabah yiyeceğiz bunları gene. Elin yandı mı? Gir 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 gir. Çabuk çabuk çabuk. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun sarı kafa.
İyi ki doğdun Ecem. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Canım arkadaşlarım.
Alkış.
Bravo. Ha.
Bir kere daha alkış.
Bravo sarı kafa. Ah. Ah. Çok şaşırdım. Sağ olun.
Çok şaşırdın değil mi?
Çok.
Biliyordum, biliyordum arkadaşlar. Ne demişler? Çatal yoksa elle yiyiniz.
Melis değerli teşekkür ederim.
Arkadaşlar çünkü ben de ay.
Ve bugün dizi nöbetçi. Evet.
Konuştuk onu.
Ha tamam o zaman.
Buraya güzel müzik var.
Ne müziği? Teslim misin koyayım?
Evet. Bize bir böyle çalsın.
Merhaba bugün. Bugün benim doğum günüm. Bakın.
O da benim telefonum.
Canım arkadaşlarıma teşekkür ederim.
Ben yemek yemek. Ne demişler? Ayça'yı oynamaz. Ben de oynamam.
Şimdi A'lardaki baskınların oranını bulacağım. B'lerdekini bulacaksın. İkisini çarpacaksın. Yapmışsın zaten.
Nasıl gidiyor nöbetçilik?
Kötü ya.
Bana bir tane görev verildi. Ay gözlerimin altına bak.
Ders çalışıyorum tarih. Bak.
Bak tarih bak ne kadar not aldım bak.
Ben coğrafya çalıştım.
Wow. Gözüküyor mu şu an?
Ben coğrafya çalıştım.
Galiba gözüküyor biraz.
Nasıl gidiyor nöbetçilik?
Bak görüyor şuraları.
Fizik programı ayarladım.
Ha, sıkıcı bana sürekli iş veriyorlar ya. Tarih ama bir not, bir not.
Çıkarmış.
Böyle bir şey yok, böyle bir şey yok.
Arkaya SS alın.
Ben de çalıştım.
SS alır SS. Yiyeceğiniz mi?
Benden daha iyi not çıkarmış.
Benim ikramım alın.
Ablalar.
Hocam yer misiniz?
Ver bakalım.
Hocam buyurun.
Senin üstünü yiyeyim ya.
Yiyin hocam buyurun. Alın siz de yiyin.
Yok sağ ol.
Alın.
Geldi burada kurtulamıyoruz bundan ya.
Niye hocam ya?
Gerçi ses hissedersin ama
Yok hocam ya. Hocam buyurun birkaç tane daha alın ya yemiyorum.
Hocam ben bir ustayım. Bana gelin. Ben daha iyiyim.
Birinci şeyim.
Ben de Tunceliyim.
Daha, daha sorucu ya.
Ya hayır.
benziyorsun.
Yok hocam ben Sinop.
Fotoğrafı, kapak fotoğrafı gülümse. Yasin kafanı geri.
Yasin'in kafası kocaman.
Tamam.
Hocam ikram. Aleykümselam.
Merhabalar hocam.
Merhaba hocam.
Hocam kek şey yer misiniz? Hocam yer misiniz? Rica ederim hocam ne demek ki.
Sağ olun hocam.
Abla ikram etti. Yalancı pislik herkes ikram
Ha.
Gerçekten mi?
ediyor.
Vallahi abla verdi. Şey değil ki.
Oh, bana hiçbir şey vermemişler ya.
Oğlum sen fakirsin ya.
Çay da vermediler.
Çay. Ben şey takılıyorum.
Bunlarda hiç iyi servis satan yok.
Evet o yüzden şansa balı.
Şansa bala kazanmıyorlar.
Yani şansa balı kazanıyorlar bu anlamıyor şu an.
Hayır şansa bala falan kazanmıyorlar.
Ne?
Anne ikisi de kötü.
İkisi de kötü olduğu için onlar ona göre daha şanslı.
Hayır Amine.
Tamam olmasalar mı?
Bir kişi daha olabilir.
Ee, Şimdi AVM'ye geldik. Ee, biz normalde kumpir yiyecektik tamam mı? Bugün 8'de
Çok istekliydik. Böyle üç derstir falan diyoruz ki birazdan kuzu yiyeceğiz birazdan.
Evet dayan dayan falan. Ondan sonra ki burada kumpirci olduğunu biliyorum yani. Ama burada kapı falan, kapanan bütün dükkanlar gibi kumpirci de kapanmış. Ve biz gene üçüncü defa evet.
Bir sinema klasiği olarak pilav yemeye geldik.
Ne yemeği?
Pidem.
Ha, evet pilav dedin zaten. Pide yemeye geldik ve yani üçüncüyü yiyeceğiz ve sürekli pila- pide yiyoruz sürekli. Ya pide yiyoruz ya da döner yiyoruz.
Hani işte bank, banko yemeğimiz yani. Herhangi bir şey karar veremezse diyoruz ki tamam o zaman pide yiyelim.
Evet. Ve ben bugün okulda dedim ki hani umarım kumpirci kapanmamıştır da pide yemeyiz bu sefer dedim. İşte söylememek lazım bu tarz şeyler. Pide yiyeceğiz şimdi. Siparişi bekliyoruz. Ondan sonra da e, filme gireceğiz. Filmi de biz şimdi Batman filmine gidecektik ama benim hafta sonlarım çok yoğun olduğu için Ayça bomboş ama yani ben çok yoğun olduğum için e, hiçbir yere gidemiyoruz. Bu yüzden de e, dedik ki hani bulabileceğimiz bir boşlukta Batman'e değil Gizli Gerçek filmine gidelim dedik.
Sarah Paulson oynuyor diye.
Evet, e, güzel bir film. Ondan sonra yani fragmanı anlaş anlaşıldığı üzere bilmiyorum. Batman filmi 3 saat, bu film 1,5 saat. Yani aralarındaki farka bak.
Evet.
Ondan sonra o yüzden de şimdi e, yemeği yiyeceğiz. Sonra hemen koştur koştur büyük ihtimalle. Geçen sefer de öyle olmuş. Koştur koştur hemen şeye gideceğiz sinemaya.
The doctor changed her medication four days ago and it has messed with her head. I just came from the hospital. She doesn't know what she's.
Olur mu sizce? Görkem biraz daha geriye gitse daha hızlı gider mi bu atma? Biraz daha git Görkem. O çizgiyi geçebilirsin. Olur. Bakın daha hızlı gidiyor. Evet Görkem bir atma gönder bakalım. Evet. Yansımaları görüyor musunuz? Bakın bu hangi yansıma oluyor?
Çorba çeşmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok kaliteli. Ya reklam yapıyorsun ya. Belediyeye reklam yapıyoruz. Belediye bize para versin.
Sen neden almadın Duru?
Ben çorba sevmiyorum.
Çorba çeşmesi hakkında düşünceleriniz?
Mükemmel okulun mükemmeli yok. Beğenmedim.
<gasps> Çorba çeşmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Belediye çalışıyor yani.